Mutlu yıllar Egemen. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Yapraklardan dallara, nice mutlu yıllara. Cümle alem hasta olsun üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Egemen. Yeni yaşın kutlu olsun. Egemen! İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Tüm dileklerin gerçek olsun. Frambuazlı meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun. Egemen! Hadi üfle artık. Söndür şu mumları. Oo! Ne güzel üfledin. Bravo. Egemen. Mutlu yıllar. Egemen. Mutlu yıllar Egemen. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Canım Egemen'im. Köpeğim. Oğlum. Bak şimdi bana fake video yapmaya çalışıyorsun, tamam mı? Fake video yapacaksan bunu gece geç saatlerde yap, hani kimsenin olmadığı saatlerde belli olmayasın. Şimdi gitmişsin bana Akser Jura diye bir tane fake char açmışsın, tamam mı? Açtığın char'da kareli M var. Bende kareli K var. Ve bu kareli K uzun bir süre benden gitmez. Neyse, bunları geçtim. Yediremiyorsun kardeşim, tamam mı? Dün bir versus bir atalım dedim. Yok işte çarında başkası var, öyle böyle kelime yaptın gittin. Niye güzel kardeşim bana fake video yapmaya çalışıyorsun ki? Sen kim köpeksin? Amına koyduğumun çocuğu. Neyse. Sen anca başkalarının T S'sinde benim arkamdan ana bacı söversin. Bak ben buradan sana sövüyorum. Senin o
Yakalamam lazım. Onu yakalarsam anasını sikeceğim onun da.